Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir video hazırladık. Şimdi böyle bir kağıdımız var. Kayra ile Buğra yarışacaklar. İki tane tabak getireceğiz. O tabakların birinde birazcık böyle tadını sevmedikleri, diğerinde de tadını çok sevdikleri iki yiyecek olacak. Bakalım Kayra mı Buğra mı güzel olan yiyecekleri seçecekler ve yemedikleri kadar çarpı alacaklar. Kazanana ödülümüz neydi? 1000 lira. Evet, kazanana 1000 lira para vereceğiz. Bakalım. İlk tabaklarımız geldi. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Hangisini istersiniz? Emin misiniz? Ama yiyeceksiniz, tamam mı? Oo. <laughs> İlk çarpını aldın bence sen. İlk çarpını aldı.
Ama yerse anne.
Yemezse ilk çarpısını alacak. Yiyor. <laughs> Birbirinize paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz.
Ben yemeyeceğim.
Çarpıyı bak, parayı kaybedebilirsin.
Bir şey olmaz.
Seninkinden ne çıktı? Mantar. Seninkinden de muz çıktı. Ateş yemedi. Kayra yedi. Hemen Kayra'ya bir tane tik, ateşe de çarpı atıyoruz. 1-0 öne geçti.
Kazanırsam
Evet, ikinci tabaklarımız da geldi. Şöyle üst üste koydum. Ateş, alttakini mi istersin, üsttekini mi?
ben de alttakini.
Tamam. Hadi açın. <laughs>
<laughs> Hayır ya.
Açmana yardım edeyim mi? Hı, tamam. İkiniz de yiyeceksiniz galiba.
Ben yemeyeyim.
Tamam.
İki alttakini seçtim.
Tamam.
Yemeyeceğim.
Yemeyeceğim mi? Ama salatalık güzel bence, çarpı alma boş yere. Daha kötü şeyler gelebilir.
Ben yiyeceğim anne.
İstemiyor musun Ateş, Kayra?
Ben yiyeceğim.
Tamam. O zaman Ateş'e bir tane tik atalım. Kayra'ya da çarpı. Tamam. Şimdi sıradaki tabağa geçiyoruz. Bence daha kötü şeyler gelebilir. Yemelisin.
Yemeyeceğim.
Tamam. Ateş, paylaşmak ister misin abinle biraz?
Hı hı.
Tamam. Tamam. Hadi diğer tabağa geçelim. Evet, ikinci tabaklarımız da geldi. Hangisini seçiyorsun Ateş? Emin misin? Açın bakalım. <laughs>
<laughs>
Bakayım. Yeşil soğan, sana da kek geldi. <laughs> Yemeyecek misin? Bence yemelisin.
Teşekkürler.
Ama bence yeseydin, bak çarpı alacaksın. Ama soğan çok lezzetlidir.
Hazırız.
Ama ye birazcık. O zaman Kayra'ya.
İki tane çarpı.
Evet, hayır, sana çarpı atıyorum. Çarpılar eksi puan, tamam mı?
Biliyorum.
Tamam, o zaman geçelim diğer tabağımıza. İnşallah bunu kazanırsın Ateş.
Benim aklımda bir şey var. Bu sefer.
Hı?
Bu sefer aklımda bir şey var.
Ne? Sence ne getireceğim?
En üsttekini seçeceğim.
Tamam, en üsttekini seçeceğim. Tamam.
Evet, bunların yerlerini de değiştirebilirsiniz. Koklayabilirsiniz. Ben içinde ne olduğunu bilmeden koydum, tamam mı?
Anne.
Heh. Videoyu mu? Tamam, buradan çekeyim sadece.
Ben bunu istiyorum. Anne.
Efendim?
Bir şey ikisi de çok kötü kokuyor.
Yapacak bir şey yok anneciğim.
Ben bunu seçeceğim. Ben bunu seçeceğim. Ben. Al. Hadi ya.
Hadi bir, iki. <laughs> Sen de aç bakalım.
Abi al. Yok, ben istemem.
Evet, şimdi hemen bir kaşık getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin beni, geliyorum.
Ben
Küçük kaşık olsa daha mı iyi olurdu Kayra acaba? Nasıl? Ama güzel bence, ye bak, çarpı alacaksın.
yiyeceğim. Başla. Ben yiyeceğim.
Ateş abinle paylaşmak ister misin?
İstemiyorum.
Tamam, diğer tabağımıza geçiyoruz ama önce sana bir çarpı atmam gerekiyor Kayra.
Bana.
Ateşe de. Ama hiç sevmediğiniz şeyleri yemediniz. Bence böyle olmaz ki. Yemeye çalışın, tamam mı? Çarpı almayın. Ödülü kim kazanacak onu çok merak ediyorum ama bence ikiniz de kazanamayacaksınız gibi berabere kalacaksınız.
Ama benim daha çok şeyim var diyecektim de.
Bence biraz uğraşın, tamam mı? Berabere kalırsanız ödülü bölüşeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi yeni tabaklarımız geldi. İstediğinizi seçin. Tamam mı? Tamam.
Abim alsın. Alsın.
Tamam. Açın. Sende ne çıktı?
Eyvallah.
Sende helva, sende de kek çıktı.
Ben yemeyeceğim.
Ama Ateş ye. Ateş yer misin? Bak çok lezzetli, yenilmeyecek bir şey değil ki. Aferin size. Paylaşmak zorunda değilsiniz. Paylaşmak istemiyorsanız. Ama helvanı yemelisin bence. Bence ye bak, çok lezzetli. Boş yere çarpı alacaksın, bence ye. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel sırayla gidiyor, görüyor musun? Bir sen yemedin, bir o yemedi, bir sen yemedin, bir o yemedi. Şimdi Ateşe bir çarpı, Kayra'ya.
Ben
Şimdi hemen diğer tabağımıza geçelim. Aa, çekmemişim bu kısmını. Ateşe biber çıktı. Ateş yemek istemiyor. Kayra'ya limon çıktı. Kayra limonların suyunu ağzına sıktı. Bunu tam sıkamamış gibisin bence. Yiyecek misin Ateş? Son kararımı bence yemelisin.
Yemeyeceğim. Ben biraz daha mı sıksam?
Beğendin mi? Limon çok sağlıklı, sık. <laughs> Şimdi Kayra'ya bir artısı daha var. Ateşin çarpısı var. Galiba bu oyunu Ateş kaybedecek gibi. Ateş, ne düşünüyorsun?
Bir şey olmaz.
Ama öyle yapma.
Benim kaç tane varmış? 1, 5.
Ateşin 3 tane.
3.
Ateş yenileceksin.
Bir de oynayalım.
Oynayacağız ama sen biraz daha yemeye çalış, olur mu gelene? Tamam. Evet arkadaşlar, son tabaklarımız geldi. Ateş ama Kayra lütfen. Gördün mü, içindekini değiştirelim. Tamam. Tamam. Çek tabağını.
Abim alsın. Abim gelsin.
Aa, seninkinde ballı peynir var.
Bu ne ya?
Seninkinde
Aa, senin.
de çerez var. Peynir hiç sevmeyen bir çocuk peynir yiyecek. Evet, seni seyretmek istiyorum ve Ateşte çerez yemez normalde dişlerinden dolayı. Yiyecek misin?
Anne bunları yesem sayılır mı?
<laughs>
Bunları yesem sayılır mı?
Ama evet, tamam, senin dişlerinden dolayı sana. <laughs> Kayra kardeşinle paylaşmak ister misin?
Anne ben bunları yemeyeceğim. Yine de tabağı aldım değil mi?
<laughs> Gözleri. Sen normalde bal yersin, peynirle birleşince mi yemedin? Şimdi Kayra'ya teşekkür ediyoruz. Çok zor sınavlardan geçti. Buğra ya da bu seferlik çerezi dişlerinden dolayı yemediği için, normalde yiyecekti çünkü. Ona da tik attım. Şimdi sayalım kazanan kim oldu? Ateş senin.
Ben kaybettim.
Evet. 1, 2, 3, 4 tane var. Abinin de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kazanan abin. Abinin ödülünü veriyoruz hemen.
Gel bakalım.
Evet, hemen Ateş'in Kayra'nın ödülünü de veriyoruz.
Tabii ki. Kanala abone olmayı, videomuzu likelamayı unutmayın. Bay bay.
Ateş'e de böyle bir güzellik yapalım. Ateş yedi bir sevmediği bir şeyler pek yemedi ama olsun, ona da katıldığı için 200 lira verelim. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.